beş numaralı Zaldır hemen içinde dokuz numaralı Turaman iki boy kadar geride, altı numaralı Matrix bir boy kadar geride, sekiz numaralı Not This Girl onun da üç boy kadar gerisinde, yedi numaralı Tidy Woman sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru ilerliyor safkanlar. iki numaralı Kaneko'nun oğlu koşudaki liderliğini koruyor. Fark yarım boy kadar. on numaralı Zeybek Flight ikincilikte. Onun bir boy kadar gerisinde içeride üç numaralı Wind of Love. Dışında bir numaralı Bon iki boy kadar geride içeride dokuz numaralı Turaman dışında beş numaralı Zaldır, daha sonra altı numaralı Matrix sırasıyla viraj dönülüyor. iki numaralı Kaneko'nun oğlu pisti biraz ortaladı, az farklı da olsa lider. Dışarıdan on numaralı Zeybek Flight'ın, iç kulvardan üç numaralı Wind of Love'ın daha geriden bir numaralı Bon'un ve beş numaralı Zaldır'ın çabalarıyla safkanlar son iki yüz metreye doğru ilerliyor. on numaralı Zeybek Flight ortadaki bir iki numaralı Kaneko'nun oğlunu yakaladı. Bu iki safkan önde buluştu aralarında. Birincilik mücadelesi veriyor. Daha geriden altı numaralı Matrix de onlara katılıyor. En dış kulvardan gelen altı numaralı Matrix içteki rakiplerine hakim oluyor ve yarışı kazanıyor. Sonlarda etkili sprint attı altı numaralı Matrix. beşinci koşuyu Alaaddin Küründük'le kazandı.